Abi iki adet mumluğumuz, bir tane de çerçevemiz. Açtım yüzden yüz geldi. Yüze sat. Kimdeyiz? Bir tane bir tane tasımız, bir tane sunumluğumuz gümüş kaplama. Üzerlerinde damgaları yazıyor. Açtım yüz liradan yüz geldi. yüz elli geldi. iki yüz geldi. Tipten mi geldi? iki yüze sat. Kolombo. yüz yetmişe sat.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Kütahya Antikacılar Dernek Başkanı Adem Akgün. Balıklı Mahallesi'nde Kütahya'mıza güzel müzayede salonu açtık. Bizim burada şehir içi, şehir dışı gelen misafirlerimiz olsun, Kütahya'mız olsun, nezih bir ortamda aile katılımları yoğun olan, insanların, halkımızın talep ettiği bir mezat müzayede salonu açtık.
Şöyle radyo. F M'li. Pili yok. dokuz volt pil alım çalışıyormuş.
Burada şehir içi olsun, şehir dışı olsun, gelen misafirlerimiz olsun, açık artırma usulü burada mezat gerçekleştiriyoruz.
Açtım yüz liradan. yüz geldi, yüz elli geldi benden. iki yüz geldi.
Burası aşağı yukarı tadilat saymazsak dört aydır yol kat ettik.
yedi. Aha, dokuz oldu. Sat.
Burası aşağı yukarı bir on beş gündür falan haftanın belirli günleri mezat yapıyoruz.
Var mı üzeri? Sat. Tamam. Abim
E, tabii halkımız geliyor, antikacı arkadaşlar geliyor, şehir dışı geliyor. Tabii tanıtım falan anca oldu ama genelde çok iyi.
Abi şöyle bir bıçağımız var. Bunu kılıflı mı? Açtım yüz liradan.
Balıklı Hamamı yanında şehir içi olsun, şehir dışı olsun misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz kapasitede bir mekanımız var.
yüz geldi. Var mı? Yok üzeri yüze.
Mezat konumu olsun, burada mezat yapan arkadaşlarımız var.
Ölücüye sat. yüz ona kendime, yüz yirmiye kendime.
Tabii, tabii Kütahya genelinde de var mezat yapan arkadaşlar.
yüz otuza sat.
Biz de buraya kendi mekanımız olarak hizmete açtık. Yolu düşen, gönlü düşen bütün arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu, ailelerimizi, bu işte uğraşan bütün antikacı arkadaşları çay kahve ikram etmeye buyurun.
Buraya koy. Hayır. yüz kırka sat. Rasim Bey yüz kırk. Abi kılıfını da açtım.
Mezatımıza buyurun gelsinler. Nezih bir ortam, güzel bir ortam, sıcak bir ortam.
yüz geldi, yüz elli. yüz elliye.
Satışlarımız güzel. Ülke ekonomisinde biraz tabii her yerde bir sıkıntı olduğu için bizim sektörde e, haliyle biraz durgun oluyor ama bu aydan sonra nasip olsa yavaş yavaş bir açılma olur yani.
yüz elliye sat. Ee, yok mu yüz yetmiş? Senin malın da çıkacak ama.
Şehir dışından şu anda beş altı tane misafirimiz var. Biz bu sektörde olduğumuz müddetçe insanların aradığı şehir dışı da olsa nezih, temiz, güzel ortam ve insanların güler yüzü.
Abi açtım yüz lirada var mı yüz?
Biz de burada bütün imkanı sağlıyoruz.
yüz geldi yüze.
Güler yüzlük, hizmet, misafirlerimizi ağırlama.
Sattım Ulu Bey.
Güzel başladık ve inşallah burası Kütahya'mız için, esnaflarımız için, esnaf derken burada bütün katılımcılarımız, burada herkes bir ekmek davasında.
Bir sürü para var. Şöyle bir yüz lirada var mı yüz? yüz liraya sat, alır ama.
Herkes burada payına düşen az da olsa, çok da olsa bir satış yapıyor.
Yüze sat. Nereye geldim ya?
Satışlar da takas ediyor. O ondan alıyor, bu ondan alıyor. Biz de bu şekilde misafirlerimizi ağırlıyoruz. Ama genelde güzel yani. Satılmayan ürün bizde çok nadirdir. Miktarı çok olan, yüksek meblağda olan, tabii o da alıcıya göre değişiyor.
Çalı kapları satıyor, sadece kol değişecek. yüz geldi yüze.
Çok yüksek meblağdaki malzemeler, ürünler geri çekilen.
yüz otuza.
Diğer konumlar e, ne varsa güzel satış oluyor yani.
Kaçtayız?
Balıklı Hamam'ın hemen karşısında, Osmanlı Caddesi Balıklı Hamam'ın karşısında No yetmiş dokuz A'da zaten yerimiz belli.
Abi şu ara kısım gümüş.
Bütün yolu düşen, gönlü düşen arkadaşlarımızı haftanın belirli dört gün burada müzayede mezat yapıyoruz.
Şöyle çakımlı kınalı kuka.
Bütün eşimizi, dostumuzu güzel sıcak mezat salonumuza bekliyorum.